Arkadaşlar, aracıma şimdi şöyle köşeli kör nokta aynası aldım. Böyle ayarlama imkanınız da var. Şimdi bunun montajını gerçekleştireceğim. Yuvarlak model almadım çünkü bizim aynalarımızın buraları köşeli olduğu için tam da şu bölüme şöyle yapmayı planlıyorum. Şimdi montajını yapayım, sonra tekrar size montaj bitimini göstereceğim. Evet arkadaşlar, RKS Fortress 250 aracımın kör nokta ayna montajını tamamladım. Tam şöyle açılı baktığımızda şurada çok güzel yakıştığını gördüm. Şimdi üzerindeki jelatini kaldırıyorum. Evet. Bence gayet şık oldu. Şunu da kaldıralım. Güzel. Benim çok hoşuma gitti. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere.